Bu soruda A ile D arasında kalmış olmanız lazım. Neden? Çünkü ikinci boşluktaki bilindik, alışıldık, bilinen ifadeleri olmuyor. Neden? Son boşlukta bilinen dışına taşan dediğine göre bilinen dışına taşan ifadesinden önce bilindik bağdaştırmalar, alışıldık bağdaştırmalar ya da bilinen bağdaştırmalar diyemezsiniz. Ya alışılmadık bağdaştırmalar ya da bilinmedik bağdaştırmalar diyeceksiniz ki bilinen bir şeyin dışına taşan ifadesini kullanabilirsiniz. O yüzden B, C ve E zaten olmaz. A niye olmaz? A'da son öncülden olmaz. Çünkü bilinen biçimin dışına taşan dediğiniz zaman biçim şekil demek. Ama bağdaştırmalar, imgeler bunlar üslupla ilgilidir. Anlatımla ilgili şeylerdir. Yani burada da biçim kullanılamayacağı için cevap net bir şekilde Denizli olur. Yaşadığı dönemin şiir anlayışından uzaklaşarak alışılmadık bağdaştırmaları ve imgeleriyle zaman zaman bilinen söylemin dışına taşan söylem üslup demek zaten. O yüzden cevap Denizli oluyor.